Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Ankara'dan sesleniyoruz. Yanımızda gıda sektöründe faaliyetlerini gösteren Hilmi Bey var bugün. Şimdi hep birlikte kendilerini tanıyacağız. Başlayalım. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Hilmi Bey. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bizler deyiz. Tabii ki ürünlerimizden, ürün gruplarımızdan bahsedeceğiz ama öncelikle sizleri tanımak istiyoruz. Bu hikaye nasıl başladı?
Ben Hilmi Polat. 15 yıllık hizmet veren bir firmanın sektöründeyiz. Çaldıran şubesi burası, Keçiören'de. İşletmemizde çiğ köfte harici içli köfte, sütlaç, tırliçe, Bağdat tatlısı, soğuk baklava, sarma, midye.
Gibi birçok yan ürününüz var burada.
Evet.
Çiğ köftemizin lezzetinden biraz bahsetmenizi rica edeceğim sizlerden. Sonra yan ürünlerimize geleceğiz.
Çiğ köftemizin lezzeti zaten kanıtlanmış bir lezzet. Kurumsal bir firmayız. Yanına ek ürünler olarak içli köfte, Bağdat tatlısı, soğuk baklava, sütlaç, trileçe, midye, yaprak sarma, ıslak hamburger gibi ürünlerimizi de ekledik. Daha da eklemeye devam edeceğiz.
Ürün yelpazemiz oldukça geniş. Islak hamburger pek Ankara'ya has bir ürün değil. Çok merak edilen bir ürün olması gerekiyor Ankara'da. Onun lezzetinden biraz bahseder misiniz lütfen?
Tabii onu da şöyle açıklayayım. Ben şuna inanıyorum ki bazı ürünlerde franchiserlık olmak zorunda. Bu da ıslak hamburger de bunlardan biri. Çünkü kendi yapımımız veya başkalarından alma Yapımızdan da kaynaklı tadı veya lezzeti oturmayabilir. Bu yüzden dolayı da Taksim Islak Burger'i tercih ettik. Şu anda beğeniliyor, tercih ediliyor. O
Tabii ıslak burgeri herkes yapamıyor.
Doğru.
Ve aynı zamanda burada yan ürünlerinizi kendiniz deneyip farklı farklı firmalardan alıyorsunuz. Çünkü müşteri memnuniyeti sizin için çok önemli. O konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Şu şekilde söyleyeyim. Burada her gün taze ürünler gelir ve tadına bakılmadan hiçbir şekilde tezgaha konulmaz. Çünkü biz işletme olarak değil, müşteri açısından müşterinin yanında her zaman olduğumuz için bunu düşünerek yapıyoruz. Bir ürünü bir gün beğenmediysek değiştirebiliyoruz. Başka firmalarla, başka şahıslarla çalışabiliyoruz. Bu da ondan kaynaklı. Bu tadı, bu emeği vermeye çalışıyoruz müşteri memnuniyeti olarak.
Müşteri memnuniyeti firmanız adına sizler için çok önemli. Peki ürünlerimizden bahsettik. Biliyorsunuz ki 2 yıl aşkın süredir dünya çapında pandemiyle savaşıyoruz. Bu süreçte hijyen çok daha fazla önem gösterilmeye başladı. Tabii kalite de yanında o şekilde. Bu konu hakkında izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Pandemide en çok etkilenen sektörlerden biri gıda sektörü. Bundan kaynaklı da biz de etkilendik fazlasıyla. Ama hiçbir zaman moralimizi bozmadık. Daha iyi seviyelere getirebileceğimize inandık. Öylece olabileceğine inanıyoruz. Şu anda bunun için elimizden gelen çabayı sarf etmeye çalışıyoruz.
Peki çok teşekkür ederiz Hilmi Bey ve aynı zamanda tabii röportajdan önce bir sohbet de ettik, sizleri tanıdık biraz. Burada farklı hedefleriniz de var. Neler söylemek istersiniz bu konu hakkında? İleriye dönük hedeflerinizden biraz bahseder misiniz izleyicilerimize?
Tabii. Allah nasip ederse inşallah. Sadece bir işletme bence dükkanda kalmamalı. Sadece çiğ köfte veya içli köfteyle bazı şeyler durdurulmamalı. Bunun için de inşallah fuarlara katılmaya çalışıyoruz. Bu yıl başlangıcı yaptık. Nasip olursa bir dahaki yıllar içerisinde de yıl dışlarına da çıkmayı planlıyoruz. Ama bunlar zamanla olacak işler. Çünkü hızlı olduğu zaman kalite veya güven, memnuniyetten eksiklik olduğunu anladım. Ondan dolayı da bu şekilde yavaş yavaş güzel adımlarla ilerlemeyi planlıyoruz.
Türkiye genelinde bu güzel kaliteli hizmeti vermeyi amaçlıyorsunuz siz burada. Güzel bir işletmeyiz. Zaten yan tarafta da yan ekranımızda izleyicilerimiz bunu görecekler. Kaç kişilik kapasitemiz var? Kaç kişilik bir misafir grubuna hitap edebiliyorsunuz burada?
Ayın ikisi kampanya günlerimize yoğunluk yaşıyoruz. Biraz daha kalabalık oluyor normal günlere istinaden.
Ayın 2'sinde de o zaman tüm izleyicilerimizi bekliyoruz buraya.
Herkesi bekliyoruz bu arada. 80 metrekare dükkanımız var. Bunun içinde içeride 4 masa. Yazın daha da bunlar artıyor. Dışarıda da toplam 6 veya 7 masayla kapasite veriyoruz. Her masada 4 oturma alanıyla birlikte.
hizmet verebiliyoruz.
Peki biliyorsunuz ki pandemiyle birlikte sadece hijyen değil, insanlar evde oturmaya da çok alıştılar. Restorantın önünden geçip evde gidip söylüyorlar. Evlere, iş yerlerine hizmetiniz de mevcut mu?
Mevcut gel al paketimiz var. Evlere servislerimiz de var. İnternetten aktif olarak da sipariş gönderebiliyoruz. Müşterimizi her türlü memnun etmeye çalışıyoruz.
Peki çok teşekkür ederiz. Bu güzel hizmetten yararlanabilmek için sizlere nasıl ulaşabilirler? İletişim bilgilerinizi bizlerle ve izleyicilerimize paylaşır mısınız Hilmi Bey?
Tabii. PAN ÇİĞKÖFTE yazılarak Google'a, Instagram'a, diğer sosyal mecralarda bulabilirler. Zaten Google'da PAN ÇİĞKÖFTE olarak yazıldığı zaman ilk bizim şube çıkıyor.
İddialıyız.
İddialıyım. Instagram'da da PAN ÇİĞKÖFTE Çaldıran Şubesi diye çıkıyor. Buralardan sipariş verilebilir. Bu şekilde yardımcı olabiliyoruz.
Ve orada adres, konum bilgileriniz de mevcut. Firmamızı gelip ziyaret etmek isteyenler, ürünleri burada tatmak isteyen herkesi bekliyoruz. Peki Hilmi Bey, verdiğiniz değerli bilgiler için, keyifli sohbetiniz için teşekkür ederiz sizlere. Birçok ürünümüzden bahsettik, burada yaptığımız faaliyetlerden bahsettik. Artık izleyicilerimize veda etme aşamasına geldik. Son olarak kapatmadan önce izleyicilerimize buradan neler söylemek istersiniz?
Sadece çiğ köfte memnuniyet garantisi vermiyoruz. Burada müşteri memnuniyet garantisi de veriyoruz. Bunu deneyimleyip tatmak için de her zaman bekliyoruz. Buyurun misafirimiz olun. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Hilmi Bey'e verdiği değerli bilgileri için, kaliteli hizmeti için teşekkür ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Tüm izleyicilerimizi buraya bekliyorum. Hoşça kalın.